Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Arkadaşlar oyuna başlamadan şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ki iki haftadır video atmıyorum. Ben zaten bilin diye kanalımı değiştirmiştim, on altı gün video yok diye. on altı yerine on dört gün. Nasıl olduğunu anlatayım. Yani on dört gün şey atmadım. on altı demiştim ama daha erken döndük. Didim'e gitmiştik. Didim'in ne olduğunu bilmeyenler için. Şöyle Didim yani bir ülke. Yani şehir dışından, yani ülke dışından. He, bu benim en son internetim gitmişti. Arkadaşlar bu arada hmm, PES iki bin yirmi birde şöyle mesela. Ha, ben keşke yükleyince yapsaydım. Ben şu kutu açmıştım. E, çok değil yani, biraz iyiler çıktı. Takımı göstereyim. Çok iğrenç. Tabii ben PlayStation'dan oynadığım için bu PlayStation'da doksandan düşük yok neredeyse. üç kişi sadece doksandan düşük. Onlar da seksenlerde. Gördüğünüz gibi aşırı kötü takımlar. Tabii artık bunu oynayacağım. PlayStation diskinde bir sorun çıktı, bilmiyorum. Ama artık bundan oynayacağım ve artık PES seriye başlıyoruz arkadaşlar. Çok PES videoları gelecek. Ee, ama şöyle top açılımları gelmez herhalde. Çünkü ben biriktiremiyorum. Neyse o zaman lafı uzatmadan maça geçelim. Evet, güncelleniyor ve karşıya da Fenerbahçe geldi. Furkan. Daha derece döneminde. Bakalım takımına. Gördüğünüz gibi aşırı kötü. Gördüğünüz gibi burada atmıştık. Ya benim kalecim kötü. Kaleci açayım mı diye düşündüm. Vazgeçtim. Forvet açtım tabii ki. Siyah verdi ya. Tövbe. Tamam. Gümüş verdi. Ne söylediysem herkes tahmin etmiştir zaten. <clears throat> Burada daha çok PES videosu gelsin yorum, yorumlara yazabilirsiniz. Aslında her videomda yorumlara yazabilirsiniz dediğimde saçmalık yapıyorum. Çünkü video videolarım hiçbir biri izlemiyor. Bin izlenen videom hmm, yani bin izlenen videom şey ya. Onda bile bir kişi bile like atmamış. Burada kusura bakmayın, biraz kasıyor. Ya hayır hayır yetiş yetiş ya Samsun ya. Abi kasıyor ya. Hep kasmasından yiyor. <sighs> Onun ben çarpacağını biliyordum. Çok güzel bir Sabri vurdu. <laughs> Gol! Sansone fileleri havalandırıyor. Hemen geç pislik. Neyse önemli anlardan size gösteririm. Sansone. Sansone'den muhteşem bir gol be. Ben ona bir de kafa gol atmıştım gerçekten, bak yemin ederim. Ya, ya Suarez ya. Hadi Maria hiçbir şey yapmıyoruz. Suarez, Suarez aldı. Suarez uzaklardan denedi. Ve gol! Suarez! İşte bu. Suarez. Aga ya, ben bunu Free King'de hiç atamıyorum vallahi. PlayStation'da da hiç atamadım. Ya nasıl alamıyorsun ya? Aldı da ayağına takıldı. Koştur boz. Ne? O nasıl geçti? Bekle. Ya bu. Oo. O nasıl geçti? Adam direkt vermiş. Bu geleceğe göre. Oo. Yeme, yemezsin boş ver diyenler. Suarez! Kaleci. Hadi Maria, hadi Maria, hadi, hadi, hadi Maria. Hadi Maria. Hayır, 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 hayır yapma. Gözünü seveyim yapma. Puding verdi. Cross, cross. Kaleci. Ya nereden direkt yapma ya, yapma. Her yaptığım maçta direkt oluyor. Yani video dışında da. Daha video dışında bir tane maç yaptım. <laughs> Veya iki üç.
iki sıfır ilk yarı bitti. Abi maç çok uzun sürüyor. altı dakika nedir ya? Hatta yedi olacak. Oho bu maç. Her video biz iki maç mı yapabileceğiz ya? Ekran arada bir kararıyor. İnşallah yüzüm görünmüyordur ama zaten eninde sonunda göstereceğim. Abi kaç kere pas oyunu mu oynuyorsun? Bunda çok kötü iki tane free kick yedim. Ne? Offside. Bir an şurada azıcık gitti. Ona foul verdi sandım. Offside'miş. Vallahi çıldırdım ha. Burada tak kaptırmamız lazım. Hayır hayır kale boş. Tamam güzel doldu. Doldu ne ya? Ya Suarez ya. İleri gitsene. Ben oynayamıyorum zaten seni. Yani Suarez'i Suarez hayır oyuncu oynayabiliyorum da orada değiştiremiyorum oyuncuyu. Tros ne yapıyorsun kardeşim? Hani boş yere niye kayıyorsun? Suarez. Suarez saçmalık denedi. Ya! Suarez mi? <laughs> Yeter, ağlamak istiyorum. Hadi Maria. Hadi Maria. Senin de bir golün olsun artık. Hadi Maria. Ne? Sonradan içeri mi girdi o? Sansone ile Suarez'in yalnız golleri muhteşem. Abi onlar neydi o Sans? Abi o Suarez mi Sansone mi başka oyuncu mu bilmiyorum. O nasıl direkti ya? Kalbim açıyor. Kalbim. Ah kalbim. Suarez. Suarez. Suarez bir tane daha saçmalık denedi. Suarez çarpacağını biliyordu. Ama sonradan. Basil Mendes. Suarez. Su Niye tut dedim ben ya? Ya abi kasıyor ya. Kendi oyuncuma çerme taktım. Ya. Abi son dakikalar olmaz ki ya. Burada ben geçmedim valla. Yemin ederim ben geçmedim çocuk. Ya, böyle reflekslerim vardır. Suarez!
Çız çız çıkacağım. Neyse. Hadi devam ediyoruz. <laughs> Castline, Castline diye okuyorum. Suarez. Burada o yanlışlıkla temizlemeye bastım. Suarez bir imkansız deniyor yani Kerem açısından. Ben videoda ismini söyledim mi hiç videomda? Söylemediysem şunu söylüyorum. Adım Kerem. Kerem. Bana çarptı mı? Kerem. Soyadım Yalçın. Kerem Yalçın. Video başlığını, video baş adımın, kanalımın adı niye K'ye ondan bahsediyorum. Ee, adım Kerem Yalçın işte K'ye yani kısaltılmışı. Arkadaşım da adı Yunus Emre Kesici. Ben de onun Yunus Emre diyorum işte. Nasıl faul yok? Yunus Emre diyorum. O da işte Y E, Yunus Emre'nin kısaltılmışı. Böylelikle birleştiriyorum. K, Y, Y, E. Ve son bir maçımıza daha geçiyoruz. Sonra videoyu kapatıyorum. Gerçekten az maç yapabiliyoruz. Şunu öğrenmem lazım. Bu bizden on beş dakikadan sonrasını kabul ediyorum. Bazen etmiyor. Evet. Boşluğum internetimi. beş çekiyor, beş. İsmi görünse bir şey olmaz değil mi? Yok, şifresini ne bileceğim. Notmaster uydu. Nutfa yetmiş sekiz. Bu arada kim geldi bilmiyorum. Bekle. beş çekiyor. dört yani. Bizden kötü. Bir diziliş değiştireyim mi ben? Maç süresini ayarlayabiliyorum. Aa bak, zamanı da ayarlayabiliyorum. Aslında e, zamanı gece yapsam daha iyi olmaz mı? Hadi lan. Bundan sonra bir maç daha yapalım ama onu süre etmez. Ya bilmiyorum, on beş dakikadan yukarısını yapmıyorum. on beş dakikada yapmam. Neyse, yenileceğimi düşünüyorum ama benden kötü olsa da yani yakınlaştı ve ben çok kötü oynuyorum çocuk. <gasps> Önemli anlardan şeyi gösterecektim. Sansone ve Suarez'in golü. O Sansone'nin inanılmaz. Çocuk tam Çıksa daha çok sevinirim he. Öldü. Öldü. Hocam vallahi döveceğim. Yetiş varla Suarez ona yetişseydi o kadar güzel bir pastı ki o. Sizce kasıyor mu yorumlara yazın da biri yazmıyor ki hiç. Sadece iki kişi yorumlara yazsın. Biri kanka iyisin yazmış. Biri de Nusta istek at yazmış. Vur. Tros. Tros. Ver. Verdi. Suarez. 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 Hadi adım Maria gelişine vuraydın. Ders kalkardı o değil mi? Su, Su istiyor. Offside. Aa, gol! Ah! Ah, atarsam o kadar sevinirim ki çünkü hayatımda ilk defa atmış oldum. Atamadım. Ya. Triper. Triper. Suarez. Çok bastım stresten. Ya bu nasıl vuruş ya? Freaking ediyorum bu arada. Ya çok kötüyüm ya. Ama ilk defa freaking oldu. Sevindim bir de. Burada o net gol ya. Ben orada çok bastım. Yani freaking demiyorum. Freaking'den sonra vardı ya bir tane. <laughs> Rodia, Rodia Park verecekti inşallah bugün. Neyse. Hiç. Ver artık. Röveşatayla veriliyor. Kafanla vurup nasıl adamsın? Aa işte on beş dakikayı geçti video. Atamazsam ben bir söverim çocuk. Niye dipten aşırtmayla pas verdin? Kafam öldü kafam. Senin hakemliğini neyse. Ver Allah aşkına ver. Ka- <gasps> Siyah ekranda yüzüm gözükmüyordur inşallah. Hı. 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 Suarez. Ben senin top sürüşünün. Neyse. Sansone. Sansone senin top sürüşünün. Neyse. Çok uzuyor video ya. Ben onun süresini düşürürüm bu arada. Bekle bir dur dur. Genel ayarlar çocuk. Otomatik kayma. Otomatik kayma iyi aslında bir yardım. Yok la, olduğu gibi kalsın. Ha bu şey. Ben yerde mi? İyileştir. Tamam şöyle ayarlamalar yap. Arkadaşlar azıcık ayarlamalar yaptım. Şimdi bekliyoruz adamın da duraklat demesi. Misini. Evet. Evet. Diyecek inşallah bugün diyecektim. Hayret, Suarez o kadar oynadı, hiçbir şey yok adamda. Hmm. Roberto Carlos'un da çıkmasını istiyorum. Adam iyi fizik. Nereye vuruyorsun Sabri? Dıt. Öldü, öldü. Öldüğüne emin edilecek bir ölüş he. Yok! Kaleyi bulsa yakalayamıyor. Bu nedir ya? Oha! Elim buraya mı çektim? Yeter. Öyle bak öyle.
Fil ayağı gibi. Sabri'den bir röveşat. Tamam. Ben onu Kroos, sen de ver aşırtmalı pasını. Mükemmel bir defansımız var. Suarez. Ya o direkt hala hatırlıyorum. Hayır. Korktum. Hadi Maria, ananı bir. Hadi Maria, başka. Yeter! Kafandan niye pas? Sombreno. Ay Sombrene. Ya nasıl alıyor arkadan bu? Al. Ya <laughs> temizle diyorum yanlışlıkla. Çıktı hocam, çıktı çıktı. Kaleciye el yok. Oh, ne gücüm varmış Suarez be. Korner hocam. Gel şuna vuruyor. Tane Erikson. Erikson şut çakacağım diye öldü. Evet. Arkadaşlar. Erikson'a dileklerinizi kavuşturun. Yaşıyor Erikson. Ha, top ben. Erikson mezardan çıktı. Onun pas oyunu mu oynuyoruz? Düş. Onun arkasındaki kişiye ver diyorum. İlla ona veriyor. Aa, bir tane Curt ölmüş. Sansone ölmüş. Aa, Erikson ölmemiş. Çünkü ben ölmüştüm hani. Bari Sanders full. Suarez ölüyor. Suarez ve gol! Son dakika gol! İşte bu. Son dakika golümüzü çakarız. Bah. Bu maçta hiç direkt oldu mu?
Kaç metreden uçurdum ama boş kale. Ama malsın Suarez, biliyor musun? O nasıl vuruş? Korner bile değil bak senin. Voley mi yaptın mı? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, son dakika olmaz. Ağla bebek. Juve. Karşımızdaki Juventus muydu? Abi ben niye değil mi? Yendim çocuk. Çocuk adam. Evet, maçta ne yaşadık? Suarez. Hayır, maça dedim. Maça giriyorum. Suarez'le Suarez'le neydi lan? Neydi lan? Suarez'le Tros. Suarez'le Sansone'nin efsane golü ve Tros'un <laughs> acı akıl almaz direği. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. O an beş, yirmi beş dakika videom olur. Neyse yirmi beş dakika video olmuş. Hadi bekleyin yirmi beş dakika olsun. Hadi o zamana kadar şarkı söyleyeyim. Niye şarkı söylüyorum? Bekle bekle. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar. Bir saniye, videoyu kapatmadan önce bir şey deneyebilir miyim? Çocuk, çocuk adam. Şimdi buradan kulüp evine gel. Çocuk, çocuk adam. Egzersize giriyorum. Evet. Buradan bir kere free kick vurmak istiyorum. Sonra yirmi beş dakika. Ben vuruş kaleci. Serbest vuruş. Birkaç tane serbest vuruş vuracağım, sonra videoyu kapatacağım. Şimdi çocuk o kadar uzak mı olur? Şimdi kaleci burada değil mi? <gasps> Kaleci ölmüş. Neyse. Tamam, ben mesela bir saniye var. Bir tane free kick'im olsun. O yüzden aşırı yakına koyacağım. Doğrusu ben buradan da atarım ama. Hadi bakalım. Tros. Hmm, yeter. Hocam hadi. Hocam free kick'e geçsene. Tam son free kick vuruşum. Falso almıyor. Hocam siz nereden penaltı? Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. Suarez'le bir bye bye ya. Aa! Bye bye.